Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi vallahi senin Ha, tamam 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 tamam, yaklaştım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?